Selam. Şu an Beşiktaş'tayız. Bir eğitimin daha sonuna geldik. Kendisine yine Ahmet diyeceğim. Ahmet'in sosyal kaygısı vardı. İnsanlarla tanışmakta zorlanıyordu. Kadınlarla veya erkeklerle zor iletişim kuruyordu. Şimdi mikrofonu Ahmet'e çevireceğim. Ahmet için süreç nasıl geçmiş? Nasıl hissetmiş? Neler yaptık ufaktan? Onları söyleyecek. Ahmet, bu arada ismi Ahmet değil. Ahmet, mikrofon sende.
İlk başlarda eğitime başlamadan önce gerçekten bir insanlara karşı kaygım vardı. Konuştuğumda beni farklı şeylere göre değerlendirecekler ya da hep olumsuz tepki almaktan korkuyordum. Şu anda ama seninle birlikte eğitimleri hani sonlarına geldiğimizde artık şu anda insanlarla rahatça tanışabiliyorum. Gidip konuştuğumda reaksiyon alabiliyorum. En azından öyle diyeyim. Olumlu şekilde reaksiyonlar alabiliyorum. Benim kaygılarımı aştırdın. Teşekkür ederim sana. Bilemiyorum yani.
Peki Ahmet.
Evet.
Day Game atölyesine sen başta kuşkuluydun. Kuşkulu yaklaşıyordun. Böyle şey mi olur? Böyle şeyi neden yapayım ki falan. Diğer bir arkadaş daha öyleydi bu arada. Gördün ufaktan. Yaşadın.
Ya erkekler genelde ilişkilerde kendine kapayıp daha çok fikir almaya yönelik olmuyor. Kendimiz en iyisini bildiğimizi düşünüyoruz ama en iyisini bilmediğimi fark ettim. Seninle konuştuğumda.
Okey. Bu kısa bir yayın olsun. Hatta Reels olarak paylaşırız. Ahmet'le bugün yaklaşık 10-15 kişiyle tanıştık. Ahmet herkes kadar zorlanmadı. Birazcık daha rahat yaptı. Tabii herkes de farklı şekilde işliyor bu. Bazı arkadaşlar kolay bir şekilde yaparken bazıları zor bir şekilde yapıyor. Ama en sonunda herkes bir şekilde yapmış bulunuyor. Yapıyorlar. Tabii herkes için farklı oluyor. Çünkü aynı aşamalarda değiliz. Aynı sayfalarda değiliz. Aynı hayatları yaşamadık. Aynı zorlukları görmedik veya aynı sosyal dinamikler içerisinde bulunmadık. Bu Ahmet'le bir önceki Ahmet arasında çok fazla fark var. Arada yaş farkı var. Daha dinamik. Daha fazla fırsatı var. Diğerinde o kadar fırsat yoktu. Ama ikisi de bir şeyleri değiştirmek için zaman harcıyor.